Tuğçe, hemen konuya giriyorum. O gevşek züppenin partisine adayla beraber sen de gidiyorsun, tamam mı?
Bu akşamki programım belli değil Boracığım.
Ya, tamam. Bak, belli oldu artık planın programın Tuğçe'cim. Hadi size iyi eğlenceler.
Ya sen benim Kuzey'in partisine gitmemi neden bu kadar önemsiyorsun?
Söyleyeyim neden önemsediğimi.
Ya da ben şöyle sorayım. Adayı neden bu kadar önemsiyorsun?
Önemsemek mi?
Önemsemek. Öyle gözüküyor buradan.
Ne alakası var? Ne alakası var? Adayı önemsemekle ne alakası var? Ben adayı kovdum. Ben kovdum adayı. Sen ne yaptın? Sen bana inat yaparmış gibi aldın, tuttun kolundan asistanın yaptın. Ben ne yaptım? Ben sustum. Seni ezmemek için sesimi bile çıkarmadım. Madem ki onu işe aldın, ondan sorumlusun. Madem ki Ada Tözün senin asistanın, o zaman sorumluluğu da sende. Tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam. Sorumluluğu bendeyse bırak da ne yapacağıma ya da onun ne yapacağına ben karar vereyim, değil mi?
Evet. Evet. Onun ne yapacağı senin kararın. Senin sorunun. Ama senin ne yapacağın da benim sorunum. Benim kararım. O yüzden bu akşam o gevşek züppenin partisine adayla beraber sen de gidiyorsun. Tamam mı? Anlaştık mı? Hadi bakalım. İyi eğlenceler. Planına, programına eklersin artık bu akşamki partiyi. Hoşça kal. Görüşürüz. Yok artık.
Bizim banyo doluydu da teyzem vardı. Benim de iki makyaj yapmam lazım. Allık falan süreceğim. O yüzden buraya geldim.
Tabii tabii. Kocaman evde başka makyaj yapacak alan yok zaten, değil mi?
Aa, yemedim banyonuzu da evinizde. Ev sizin, banyo sizin. Tamam tamam ben
Yok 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 Ada. Gerek yok. Ben zaten uzun kalmayacağım. Sen hallet işini.
Ha, tamam o zaman. Tamam.
Sen o gevşeğin partisine acilen gitmek istiyorsun galiba.
Yani beklemeyi ve bekletmeyi sevmem Bora Bey. O yüzden.
Şaşırtıcı. <laughs> Çok şaşırtıcı gerçekten.
İnsanlara saygı duymanın neyi şaşırtıcı? Anlamadım.
Yani bu kadar rahat yalan söyleyebilen bir insanın saygıdan bahsetmesi daha da şaşırtıcı. Çok şaşırtıcı.
Bir insanın bozuk plak gibi takılıp her şeye böyle dümdüz bakmasından daha az üzücü ama Bora Bey. Neyse. Ben zaten benim makyaja ihtiyacım yok ki ya. Ben niye şey yapıyorum ki? Ben hemen gideyim. Bu arada tıraş olmuyorsunuz. Gördüm. Numara yaptınız.
Üstümdeki başlıktan dolayı olamıyorum. Aslında olmaya çalışıyorum. Bana garip garip sesler çıkartma, tamam mı? Şimdi oluyorum tıraşımı.
<clears throat> Neredeymiş şu küçük toplaşma, takılmacı?
Bora Bey buyurun. Buyurun Bora Bey, beraber gidelim. Vallahi hadi beraber gidelim. Bu kadar merak ettiniz, bu kadar sorgu sual.
Ben merak etmiyorum Ada. Ben sadece anlam veremiyorum. Onu sormak babında şey yaptım.
Siz neye anlam veremiyorsunuz Bora Bey?
Bana bak, benim taklidimi yapma. Benim asabımı bozma.
Tamam, neye anlam veremiyorsunuz?
Senin işin ne? Senin işin şu Kuzey denen gevşeğin röportajını yapmak değil mi?
Hı hı, evet.
Yani senin o küçük toplaşmaya gitmene gerek kalmadı değil mi? Ne işin var senin orada? Ha? Ne diye oraya gidiyorsun?
Nezaket gereği.
Nezaket gereği.
Bakın, nezaket deyince böyle bir kaldınız, böyle bir şaşırdınız. Niye? Çünkü size yabancı bir kelime o nezaket. Hem ben size şu an niye açıklama yapıyorum ki ya? Hangi sıfatla?
Sen bana hangi sıfatla açıklama yapıyorsun? Sen bana çalışanım sıfatıyla açıklama yapıyorsun tabii ki. Bak, ben işim ve özel hayatın birbirine karışmasından hiç hoşlanmıyorum.
Hı.
Bunu sen çok iyi biliyorsun.
Bora Bey, işi ve özel hayatı birbirine karıştıran sizsiniz şu an.
Hı.
Bayağı karıştırıyorsunuz şu an. Ama çok merak ediyorsanız söyleyeyim, içiniz rahat etsin. Kuzeybatı benim hiçbir şeyim değil. Olamaz da. Eğer başka biri beni yine böyle arkadaşça bir yere davet etseydi ben yine giderdim, kırmazdım.
Arkadaşça diyorsun.
Arkadaşça.
Allah Allah. Ya nedense bana hiç öyle gelmedi Ada. Nedense bana hiç öyle gelmedi.
Bunun için yapacak bir şeyim yok. Keşke öyle gelseydi size de. Neyse. Ayrıca mesai saatleri dışında ne yaptım, nereye gittim sadece beni ilgilendirir. Sizden izin alacak değilim.
Yeah.
Ya.
Eğer şirketime zarar verecekse benden izin alacaksın. Ha, benden izin almak istemiyorsan şirketimde çalışmayacaksın. Gittin. Sen daha önce çektin gittin. Bir kez daha gidersin. Sıkıntı değil senin için. Ayrıca sen Tuğçe'nin asistanı olabilirsin. Ama Tuğçe'nin de senin de patronun benim Ada. Bunu asla unutma. Tamam mı? Bunu aklından çıkarma.
Doğru, doğru. Siz benim patronumsunuz. Geçici olarak kaldığım evin sahibisiniz siz, doğru. Ama hayatımın tek bir patronu var. O da benim. Size iyi günler. Güneşte çok durmayın, beyninize güneş geçmesin.
Sen dikkat et. Sen ben gölgedeyim.
Ay yok, ben takılmaya gidiyorum.
Hadi büyük patron git sen takılmaya. Git git. Hayatının patronuymuş.
Benim patronummuş. Ukala bu herif. Alo?
Ada ben geçiyorum, sen yolda mısın?
He, yoldayım Tuğçe Hanım. Az kaldı.
Tamam o zaman orada buluşuruz.
Ok. Ok. Hadi ok. Ok ok. Küçük. Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.